Sen sıkıldın galiba. Bak film izlemek zorunda değiliz. İstersen çıkalım.
Yo, gerek yok.
Serkan bir şey mi oldu?
Yok ya, bir şey olmadı.
Var bir şey, anladım ben.
Annemle tartıştım.
Benim yüzümden mi?
Hayır hayır. Ben eve gidince konuşurum onunla. Barışırız zaten.
Tamam. Film de başladı zaten.
Ev gibi değil ki burası, inan çok soğuk. Susmayı öğrendi yazık içimdeki çocuk. Yüzümü kime dönüp gülsem buradan da soğuk. Kalbimin yerini aldı kocaman bir oyuk.
Bu çocuğun babasının kim olduğunu gerçekten
Film gibi değil mi halim, daha da ne olsun? Gidecek gibi değil bu zalim, görüyorsun. Tam çıkış yolunu buldum kaçarım derken, geçmişten biri gelip tutar biliyorsun. Ah, geri gelse de bir görse babam. Kırgın çiçeklere dönmüş hayat, her şey tamam.
Film çok korkunçtu değil mi? Yani iyi anlamda söylüyorum. Ama bazı sahnelerde gözlerimi kapattım.
Gördüm.
Sen filme değil bana mı bakıyordun?
Evet. Ben derste hocayı dinlemeyip hep seni seyrediyorum. Eylül. Benimle çıkar mısın? Ya biliyorum böyle söylenmez. Çocuk gibi oldu ama...
Kabul ediyorum.
Yani biz sevgili miyiz?